Bugün erken kalktık. Memleketimin güzel insanları. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Salı videomuz var. Umarım seversiniz. Bakalım ne verebilirsek. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Saatimiz tabi on oldu. Onu birazcık geçiyor. Öyle erken başladık pazar videosuna. Köylerden çok gelen oldu mu olmadı. Öyle bakalım. Yeni yılınız kutlu olsun bu sırada. iki bin yirmi beş herkese sağlık, mutluluk, huzur getirsin diyeceğim. Hayırlısı Allah'tan tabi. iki bin yirmi dörtte güzeldi bence. Seviliyorsunuz. Hafiften kar başladı gibi. Afiyet olsun abim.
Abi Konya'dan Mustafa abime selamlar. Tam auto. Alacaksanız arabayı tam autodan alacaksınız.
<laughs> Seviliyorsun abim, kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun. Evet, balık da geldi. Ne getirdin abim? Sazan mı şey mi?
Levrek, sazan, alabalık çeşitler çok ya.
Ne yazıyoruz abim buna?
yüz lira, yüz elli lira fiyatları değişik ya. Ya balıklar.
İsmet abim, yeni yılın kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Cümleye, vatana millete yeni olsun. Hayırlı olsun.
Evet, sucukçu Mustafa. Sarıkaya'ya selam olsun abim. Yeni yılın kutlu olsun. Yengem. iki bin yirmi dört iyi geçti. iki bin yirmi beş daha iyi geçer inşallah. Aynen. Pazarın tatlı olsun. Öyle altmış altıda başkası vardı. Amcam kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun. Hep ilgileniyor zaten abi. Seviliyorsun bu sırada, yeni yılın kutlu olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İşin rast gelsin.
Yenge senin de biliyorum çekinmeyi istemiyorsun ama olduğu kadar. Abim pazarın tatlı olsun. Paşa abim.
Günaydın Devrem.
Senelerin iyi olsun abim. Günaydın. Kolay gelsin.
Hepimizin, bütün sevgimiz, sevdiklerimizin yeni yılını kutluyoruz.
Özgemize selam. Herkesin yeni yılı kutluyor Paşa abim. Abim senin de yeni yılın kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Paşa abim. Seviliyorsun abim.
Biz de seni seviyoruz.
Levent abim. Rüzgara selam olsun. Yeni yılı kutlu olsun.
Sağ ol, sağ ol Devrem.
Pazarın tatlı olsun hocam.
Teşekkürler Çayıralan halkına sevgi ve saygıyla.
Evet. Herkesin evin kuru yemişi senden inşallah.
Sponsorumuz Oğuz K, Ercan K.
Abim Özkan'a selam olsun. Sondaş ailesine selam olsun.
Hesaplı olan her şey bizde. Kaliteli alın.
Balığa ne diyoruz hocam balığa? Balığa ne diyoruz? Balık boğun yüz elliymiş.
Bu da yanımızda çalışan yine aldık.
Evet, yeni almışız Yusuf abim. Yeni tezgahın daha güzel olmuş abim.
İnşallah kardeşim. Allah razı olsun devrimim.
İşin gücün rast gelsin abim. Yeni yılınız kutlu olsun.
Bu çeşitlerimizi açıyor.
Zeki abi, otla abi otla. Azıcık daha otla abim. Köylüoğlu'nun tezgah. Babacık kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun abim. Gösteririz abim. Pazarınız tatlı olsun. Hamsiyi getirmişsiniz.
Evet.
Ne yazıyoruz abi fiyat?
Hakiki Samsun. yüz elli efendim, yüz elli vatandaş için. Bak kaliteye bak.
iki yüz iki yüz elli değil abi, yüz elli lira. Canlı abi.
Gırgır balığı bu kalite.
Pazarınız tatlı olsun abim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Karlarımız yesin.
Furkan Bağ. Yeni yıl kutlu olsun. Yalnız yeni yıllık bir şey yok, izdiham yok.
Sabahın daha körü.
Pazarın tatlı olsun senin de abim.
Senin de günün iyi olsun.
Devrim yetmiş dokuz yaptık yeni kanalın ismi.
Allah Allah. Diğerine ne oldu?
O iptal oldu. Devrim yetmiş dokuz hemen çıkarıyorsun. Seviliyorsun. Ormancım. Yeni yıllar kutlu. Duzcu'nun Yaşar. Duzcuların en küçüğü bu. <laughs> Duzcuların en küçüğü. Yeni yıl kutlu olsun.
Sağ ol devrim abi cümlemizi.
Helçün.
Deliler gibi çekme.
Yeni yılın kutlu olsun Ali abim.
Bir abin yok.
He?
Herkesin yeni yılı kutlu olsun yeğenim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Ötekini silmeyeceğim, ötekini yayınlayacağım. Öyle şey yapma. Ali abim senin yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Senin de yeni yılın kutlu olsun.
Seviliyorsun abim.
Nice yıllara. O Oktay da geldi bak. Oktay.
Evet, elbiseci Oktay. Yeni yılınız kutlu olsun abim.
Sağ ol cümlemize. Nice
Havanın durumu da tam yılbaşıyı andırıyor diyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yeni yılınız hakikaten çok güzel olsun. Yanınızda hep sevdiğiniz insanlar olsun. Ahmet abim. Ketenlioğlu Kör Ahmet. Olduğu kadar. Devrim yetmiş dokuz Kıdıklı.